Kraken'li Darius'u çok beğenmiştiniz. Bugün çok farklı bir build yapacağım. Karşımızda Nasus var. Klasik level bir cheese taktiğiyle başlıyoruz. Girdim rün ve şazilimiz sağ tarafta ekrana gelmiştir. Darius nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır, hızlı bir şekilde beş stack nasıl olursunuz bunu öğreteceğim. Yeni uyandım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Sadece üç saniyenizi alacağım. Videoya beğeni bırakıp yorum atıp abone olursanız çok güzel olur. Bu sayede kanalımız önerilecektir. Hepinize teşekkür ediyorum. Oyundayız. Nasus kardeşim geldi. Bakalım milyonlara vuracak mı? Ah be, kesemedim totemi. Tamam, milyonları aldırmayacağım sana. Klasik Darius hareketleri, X P'yi de aldırmayacağım. Bunları bir topladık. Tek bir hedefe saldırın. Nasus'a karşı nasıl oynarsın? Gerçekten öğretici bir video olacak. Yaklaşamıyor hiçbir türlü. E M attım. Otomatik saldırı W. Otomatik saldırı üç stack oldu. Canı gitmeye başladı. Halen doğru düzgün X P'sini alamadı. Tamam, şu an X P almaya başlayacak. Oğlum halen bir level. Şöyle bir çeksem olmadı. Darius'u bilmiyorsanız da pasifimiz kanama yaratıyor rakipte. Yetenekler ya da düz vuruşlarla yapabiliyorsun. beş tane olursa size muazzam bir A D veriyor. Diğer rakiplere vurduğunda da üzerinde beş kanama yükü oluyor. Büyük minyon almaya geldiğinde çok fena dayak yiyecek benden. Kulesine saldıralım. Yine de alabildi, helal olsun. Alabildi değil mi? Yo, alamamış. Bazen böyle almış gibi görünüyor. Sonradan alamıyor. Nasus'un bir bug'ı bu bence. W yeteneğimiz otomatik saldırı sayılıyor. Bak şöyle son vuruş yaparsam mana iade ediyor. Bekleme süresi de geri dönüyor. Yine bir çektik. Otomatik saldırı W Q hasarını yedi. Dürtüyoruz ama pek bir şey yaramayacak. Can çalması var zaten. Burada koridor ufaktan bize doğru geliyor. Bak minyonlara yaklaştırmıyorum. Otomatik saldırı yine. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Misclick atmama tuşunu açın. Geldim yine otomatik saldırı. Oo, büyük minyon için güzel bir hareket yaptı. Helal olsun. Ben beklemiyordum. Ben burayı komple ittirip base atacağım ya. Şimdi bak, güçlüsün zaten. Nasus'a karşı ne yapman gerekiyor? W'sunu counterlaman lazım. İki tane sıvışma girdim rünlerden. Bir tane şu ayakkabıyı alacağız. Ve şu an Nasus'un işi bitti. Bana W attığı anda yavaşlatması hemen bitecek. otuz üç milyona da on altı milyon. İki katı milyon farkı. Üf, Pyke bayağı iyi oynadı. Burada büyük minyon almayı dener mi? Alamadı. Koridor bana geliyor. Nasus'un oyunu şu an bitti arkadaşlar. Bir daha da kazanamaz. Bak minyonları üzerine alıyorsun, sonra bırakıyorsun. Tek bir hedefe saldırıyorlar. Sonrasında koridorunu dondurmuş oluyorsun. En az iki level fark atacağım. Geldiğinde de ölmüş olacak. altı level oldum bile. Çok fazla minyon var. Onları bir çekelim. Ufaktan azaltacağım. Nasus base attı, tekrardan geliyor. Kalabalık minyon dalgası olursa onun işine yarar. Ona saldırdığında minyonlar da bana saldıracak. Üzerine burada bir level üstünlüğü almaya çalışıyorum. Bak halen beş level. Üzerine gidiyorum. E'mi attım. Otomatik saldırı W. Yürüyoruz birazcık. Otomatik saldırı atamadım. Öldü. Böyle de basit. yedi level olduk bak. Söz verdiğim gibi iki level farkı attım. Şimdi yolda gelmeyi deneyecek. Yine öldüreceğiz. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Kule altını aldım. Şimdi rakip ormancının yerini de gördük. Kule altını bir tane daha aldım. Ne yapabiliriz? Vadiye gidebiliriz. Önce orman meyvesini alacağım. Birazcık canımız fullensin. Sonra vadiyi keseceğim. Oradan üç yüz altın gelecek. Birisi ama orman meyvesini almış. O yüzden direkt vadiye başlıyorum. Burada W kullanmayacağım. Q'muzu kullanıp can çekelim. Abo, olaya gel.
Sizce de dünyanın en garip olayı değil miydi ya? Totem falan yok, adam geldi rastgele Q attı, çaldı gitti. Üzerine beni kesti. Bizim ormancı sıfır iki, midimiz sıfır iki. Geçen oyunda Syndra vardı ve o da feedliyordu. İlginç. Ah, çekemiyorum. İkinci yetenek E fullüyorsunuz. Bu niye ulti bastı? İşte dümdüz saldırmaman lazım. Birazcık kite'layacaksın. Kite'ladığında da bir güzel ölüyor. Şimdi mesela vadimiz olsaydı oyunu kesin kazanmıştık. Açardım vadimi, altınlarımı alırdım. Hain Lee Sin. Neyse bir tane daha kule altını alıp öyle base atalım. Hatta belki bir tane daha alabilirim çok zorlarsam ama Lee Sin kesin buraya koşuyor. Ölürsek de benim hatam. Tamam, bir de açtı vadiye. Tam şu uçta base atabilirsin. Tekrardan geldim, aleti bastık. Bir tane Q atamadım. Çektik W. Kesin öldü ya. Aha, ultisi gelmiş. Bak mesela burada ölümcül tempo olsa kesemem adamı. Yenilmez olduğu için kesebiliyorum. Tanklara karşı yenilmez alıyorsunuz. Ejderi al yazdım. Takım arkadaşını yönlendir. Utanma, çekinme. Yazı yazman lazım. Anlamıyorlar. İlk kulemizi bir güzel indiriyoruz. Kaç altın? altı yüz yirmi beş. Totem bıraktım. Hızdan base'imizi atalım. Ejderi yine ping diyorum. Adam gitmiyor ejdere. Neyse sıkıntı yok. Draktar'ı bitirdim. Buradan Kraken'e başlıyorum. Abi ejderi ben alırım da yani. Şimdi ne olur biliyor musunuz? Nasus bir güzel yarar tapı. Dedim Yasuo'nun karşısına geçeyim. Onun hakkından biz geleceğiz. Ejder de gidiyor bu arada. Hayret gitmiyormuş. beş altın daha aldım. Yasuo'yu şurada beklesek gelir mi? Totem varmış. Bak şimdi Syndra tapa geçmedi. Çok fazla kule altını verebilirim. Buradan da çok fazla kule altını alacağım. Birincisini aldık. Tamam, bir tane daha alsak yeterli ya. Ama Nasus da en az iki tane alacak oradan. Yavaş bir oyun oluyor ama çok eğlenceli olacak. Bunu garantisini veriyorum. Bir tane daha aldım.
Güzel ve sonu gelmez.
Bota inelim, beş altın daha. Oo, selam Lee Sin. Hayaletim olsa buraya oynardım. Of! Bu ne lan, hile mi bu? Şimdi bir daha Nasus gelirse çıldırırım ama. Ya da Lee Sin. üç yüz altınımı aldım. Hızlı base'imizi atıyoruz. Mükemmel bir oyun. Kazanacağız. Kraken'i aldım. Ufaktan bir zırh eşyası lazım. Hadi gelin şunu alalım. Bu zırh eşyasını almazsak Nasus çok fazla vuruyor. Ufaktan da bir tank olmam gerekiyor. Nasus kardeşim alt koridora inmiş. Ben buradan ilerliyorum. Lee Sin'i gördük. beş altınımızı aldık. Bir güzel vadimizi açacağız. Gelin bakalım.
Tek yedi. Bu ne? Bu tepe ne? Abi adam altını ikiye böldü. Ve skorumu da aldı. E fulllediğimiz için bakın yüzde otuz beş zırh delme veriyor. Burada aniden girerim ama bunlar beni keser.
Ne değersiz.
Ya burada öldürecek beni illa. Abi Kai'Sa beş bir üç oldu. Bu iki iki yedi. Bunun skoru var. Biz bu oyunu kazanamayacağız. Bak lane'i de salmıyor. Of ya, böyle oyuncular var ya, benim ya midem bulanıyor ya. Bak şimdi de ittirmemeye başladı. Kai'Sa'yı burada kesersem çok güzel olacak. Hadi lan buradan geç.
Şiddet bütün hayatları.
Ölmedi. Kai'Sa'nın arkasındayız.
Artık özgürsün.
Güzel altın geldi. Kai'Sa'ya oynayacağım.
Tahammül ettiğim
Çok iyi. Savaşta bir tık yavaş oynayacağım böyle. Lütfen bot lane'i salın. Bu Darius'u üzmeyin daha fazla. Al kardeşim geç, sen de geç. Bu Nasus'un kesin ultisi de vardır. Abicim sen niye ölmüyorsun? Habire can geliyor adama. iki dört Nasus, doksan C S, bir item, dört eşya, ona iki Darius kesti. Bir de bizim build'imiz birazcık troll ya. O yüzden kesebiliyor. Yakaladım seni. Flash atmayayım ya. Yine kesmeyeceksin değil mi? Nasus gizli buff mı yedi yani? Ben oynamazken mi güçleniyor böyle? beş altında. Bir tane daha can eşyası. Bak şimdi ağır yaram yok diye ölürsem ben League of Legends oynamam bir daha. Ya kaç siteyi olabilir ki bu kadar fazla vuruyor? Bizimkiler savaşıyor güzel. Adamların orada olması bayağı iyi bir şey. Zar zor olsa da kazandıracağım. Bot lane dokuz defa ölmüş, bu ikisi on iki defa. Vallahi bak kazanmanızın tek yolu ayak ittirmek böyle oyunlarda. Şu an hepsi base attı gibi. Nasus buradan gelebilir.
Dünya kaosu.
Çok Q'dan çok can çekiyor. Ve bizimkiler tüm takım bir adama mı ölüyor? Dikenli yelek, sana ihtiyacımız var. Nasus'un hakkından bir tek sen gelebilirsin. Syndra boş boş geziyor. on iki level, on dört level. Bakalım ne olacak. beş altın. beş altın daha. Bu oyun bir tık da benim yüzümden zorlaşıyor ya. Kraken aldım diye. E bunun canı inmiyor ama gördünüz değil mi? Oo, yine öldüler. F F geldi. Sirdar büyülerim olmadan takım savaşı istemiyorum ama deneyeceğiz bir.
Ben ejderhaların fermanına boyun eğmem.
Baksana sona direkt ulti her zaman bana atıyor. Öldü, güzel.
Senin kraliyet kanına susadığı yok.
Bizimkileri de öldürttü Pyke. Güzel. Kai'Sa dokuz iki on bir. A P Kai'Sa. Aleti bassam.
Kapına dayan.
Yok abi. Çıldıracağım bak. Kai'Sa'yı kesiyorum, ardından on sekiz kişi geliyor. Sonra bizimki teleport atıyor, böyle saçma sapan ölüyor. Baron'a doğru gidip ölüyor. F F geldi. Asla ayrık ittirme yapamıyorum zaten. Sona tek başına taşıyor. Kraken'i sattım. Bir tane yılan dişi aldım. Çok fazla kalkanları var. Yasuo çok değişik değil mi ama oynarken? beş altın.
Aslanları yuvalarında katlet.
Harbiden yüz yıl yaşlandırıyor. Lan Sona harbi Sona tek başına taşıyor. Ve adamların can çalması, kalkanları.
Yavaş oynayacağım burayı.
İmdadına yetişen olur mu sandın?
Sona harbi tek taşıyor. Şu an beş öneriniz var mı? Tam şu anda bak. Böyle ayakkabıyı satsam ne alabilirim ki? Merkür alsak, bunu satsam ne alabilirim? Bir üçlü kuvvet çekelim. İşimizi görecek mi merak ettim. Takımdan hasar çıkma işi kötü ya. Öldü. O da öldü. Güzel. Yasuo'yu göremedim. Backdoor atıyor olabilir. Gerçekten zorlu bir oyunu mu kazanıyoruz şu an? Gelin benimle.
Bak sadakatin sonu ne oldu? Dünyayı kendi zayıflığından kurtardı.
Abi nasıl çekemedim ya? altı on iki, altı yedi, dört on. Oğlum yılan diş gerçekten iş yapmış ha. Baksanıza üç bin üç yüz kalkan eritmiş. Kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var. Ultisinden kalkanı var.
Bin yıl daha yerinde say.
Birisinden beş stack almam gerekiyor. O da öldü. O ne öyle?
Oğlum bu video gerçekten like hak etti. O kadar zorlu bir oyunu kazandık ki. Of, kalbim nasıl atıyor. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Zafer. Darius ile kazandık. on dokuz sekiz on iki yirmi iki bin altın. Oyundaki en yüksek altın bizde. Nasus'a on bin altın farkı. Bir güzel yapıştırdık. Ben bir de en çok sevdiğim şeye bakacağım. Hasar tablosuna geldiğimizde elli yedi binle koskocaman bir gökdelen diktik. Şuna bir bakar mısınız? Sayın izleyenler. Kulelere toplam hasarda on dört binle yine koskocaman bir gökdelen bir güzel dikilmiş. Oyunu kazandıran şey kulelere toplam hasar. Hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Bir ara çok sinirlendim. Syndra'nın o teleport atışları beni bitirdi. Belki oyun başında goldlarımı almasa kazanacaktık. Başka hangi sorunsallar gelsin yoruma yazın. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.